La adam var. Tepemde adam duruyor manyak. Ay Allah'tan arda arda vuruyorum herkesi. 3 tane vurdum ben. Satmayın, bırakırım. Oyunu bırakırım.
Nerede?
Bilmem. Yukarıdan vurdu beni herhalde evin içinden.
Hayır, şeyde, Evden girdi, evden. Yani,
O AWP'yi neydi? Edo'yu istiyorum. MVP diyeceğim, AWP dedim lan.
Bekliyor, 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 hala bekliyor.
Son mu o? Ha, son.
Evet.
Son son. Hocam sana demedim mi hakkını veririm diye? Demedim mi?
Helal. Dedi. En az 1 kill dedi, 3 kill aldı.
Ya.
Bu ne lan?
Adam.
Adam var.
Vallahi yani.
Gaza geldim. Bir tane daha alayım ben o AWP'den. Güzelmiş.
Adam sözünü verir.
Tadına doyamadım. Bir daha alacağım.
Ya oradan AWP alıp bekledim mi? İşsizin çocuğu.
Ya.
<laughs> Abav. İşsizin çocuğu dedi ya. Ah ne vuruyorsun lan o tak ortağım.
Ama
Ne vuruyorsun?
Şuna bak şuna.
Ya dur, oruçluyum zaten.
Ya bir bak.
Amını sikorot. Tövbe estağfurullah ya.
Bir yerde.
Penguen onun şeyini söyleyen esas Teo
Kuan'ın bir canı var lan. Yanlışlıkla ölebilir her an.
Ben kafamı sıkabiliyor muyum?
Sen kapılardan geçerken kafayı eğ de Allah korusun çarpar ölürsün.
Aa, bombayla patlat kendini.
Abi o zaten.
Bomban var.
Abi saçmalama.
Hayır.
Hadi.
Oha ben de bunlar ne zaman?
Oha başlıyor. It's the eye of the tiger, it's the cream of the fight, rising up.
Korksaydı bıçağı öldür bir de.
Ulan bari bir 30 saniye söyleyeydim.
Evet ya.
Cigubigule.
You know what to do with that big fat butt.
Oha AWP'ler dizildi yan yana.
Gel gel.
Ben bari konektöre bakayım.
Bıgı bıgı bıgı.
Bıgı mıgı.
Bıgı bıgı bıgı.
Wiggle wiggle diyor.
Vay canına.
Of.
Bıgı bıgı bıgı.
Of. Just a bigule. Yemin ediyorum just a bigule yani şu saatten sonra. Yapmaz kardeşim.
Oo, süper. Devam et.
Galiba bitti orası lan.
Nerede?
Adam vurdu.
A'dan vurdu.
Evet.
A'dan vurdu. Bugu bugu.
Lan bomba diye bende.
Alırım onu.
Ko açılır.
Pencere.
Ne oluyor lan?
Evet öldü.
Çıldır dedim.
Atamadım.
Ay lan ben de diyorum kolonun arkasında adam falan mı vardı, geri döndüm. <laughs> Adam çıldırdı gerçekten literally.
Aslında değil mi?
Evet.
Topula.
Biz öyle anlaştık.
Hızlı ama hızlı ama hızlı ama o.
Tabi lan.
Pinti tabii lan.
Tabi lan. Ne yapıyoruz?
Ne short mu ne yapıyoruz?
A A A A.
Hadi go.
İyi hadi hızlı.
Ya şundadır ya bunda.
Hadi.
A'dadır, A'dadır. Hepimiz bir keşke ikiye gelseydi ya. Sağa geçmiş abi. Geçmeye çalışıyor galiba. Evin altında var, evin altında var, evin altında.
Ev altı.
Bırak, ben bunu öldüreceğim.
Oha adam.
Adam
Thank you.
Ben dedim ben Gülşah'a vurdum. Çok güzel. Hem de headshot.
Şeyde nereydi lan burası?
Oo, kulağı
Şurası işte.
Pas attı.
Nereydi lan bura? Jungle mı? Forest mıydı? Neydi?
Diyeceğim.
Gülşah niye mermiyi
Ulan niye
Hay şimdi oyunu unuttum bir haftada ya.
kapatıyorsun? Adam öldürüyorum önüme geçiyor. Değil mi?
Hayır.
Sen
Girmedi, yok.
Mutfağa da
içine dikkat et.
Sen kitchen'e bak, sen kitchen'e bak.
bakın ama.
Kitchen'de adam var, AWP'li o adam.
Geri çekil, tam canını azalttın.
Ölmedi.
Saklan.
Bak ateş etme, atma bombayı, atma bombayı.
Vıy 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 vıy.
Ya koşarak HS'ne lan. 53 vurdum.
Güzel.
Tamam. Kitchen'den çıktı.
Oh my god, adama kaç adam öldüreceğim. Alt tarafı 3 adam öldürdük yani nedir?
Çalışan adam. Disiplin. Atıyorum bombayı.
Ay.
Şorta bakıyorum boşluktan.
Önemli olan kazanmak değil ki ama.
AB ne durumda?
Eğlenmek.
B short temiz hocam.
Burada burada.
Hadi.
Aa! Lan!
Hadi.
Boşluk evden atlamış adam.
Atlamış. Lan ben orada.
Ne oluyor lan orada?
Ben short'tan gidiyorum.
Allah'ım ya, yine kurşun atamalar. <laughs>
Abi B.
Ben orada adam tarıyorum. Small içinden geçeni atlamış o.
Oğlum desene B'den geldiler diye evden.
Ev var. Hocam dikkat. Birinin canı çok az. O değilmiş.
Fuck you. Aa, boşluk kaldı.
Diğerinin çok az.
Neyse olsun. Bir tane daha var
Bir tane daha var orada,
Evden
AWP'de.
hemen orada. Orada.
10 canı var.
Ananın o ha. Ya böyle refleks vurulmaz ama ya. Dibine girip şey yapayım dedim. Zıplayarak vurayım. Olmadı.
Yalnız mıyım?
Gelemez ki.
Ben burayı tutacağım.
Adam koruyor lan zaten, gelmiyor.
15 saniye ben bilmiyorum.
Bak bomba attı. Small ateş etsene lan.
Boşluk bak atar tutar.
Aha!
Hak etti ama hak etti.
Dedim.
Hak ettin sen.
Dedim atar tutar dedim.
Boşluk bunu hak etti.
Atar tutar.
Diyor ki ben buradayım baba. Benim neden püskevitim yok?
O tarafta.
Kafama sık.
Aa, evdeydi en son. Olabilir tabii.
Biri de en son middeydi.
Burada yok lan.
İkiye teksin boşluk.
Ama stres yapma.
Gördü gördü. Yalnız Allah!
<laughs>
Herif kendini bombaladı.
Çok güzel.
Tamam, baskı altına almayın benim boşluk kardeşime.
Best grenade.
21 eltin kaldı. Bir bomba daha yersen öleceksin.
Boşluk olduğun yerde dur, öldüremezler.
Ya bir durun ya. Bu niye?
O takta kaldılar değil mi onlar?
Ya bu ne ya?
O tak takla şimdi var ya bir öttürecekler bizi.
<laughs> Oğlum bak adamın ya bu ne ya tonlaması o kadar sabit ki. Bağış geldi sandım ya. <laughs> Hani ya bu ne ya benim vurduğumu vurdu diyor ya. Ben buldum.
CT oluyor adam ya.
Çekiyor muyuz?
No no.
No.
No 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 no. No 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 no. No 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 no.
Bari valans çekeyim ben de.
No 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 no.
Oğlum ikinciymiş.
Dikiş seti varmış bu kadar.
Boşluk bir daha yapsan no no no'yu.
Evet.
No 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 no.
<laughs> Çok iyi lan.
Bir daha bakayım.
No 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 no.
Allah kahretsin.
Lan
<laughs> Hadi koş koş.
Ay, ben bu halde bir şey almayacağım.
70 79 in 2 isme.
Nerede hocam?
Balkon.
Allah.
İn iki.
Balkon.
Balkan!
Solda biri olabilir.
Ya Allah.
Hayvan gibi vuruyorlar ya. İnsan gibi vurmuyorlar yani.
No.
Ya adam önüme çıktı evde.
Aa, panda.
Sa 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 sa.
Kızdı.
Kızdırdılar, bıçağı taktım acımasızca. Ona da 99 vurmuşum. Tebrik ediyorum kendime. Bugün inanılmaz ya.
Kaç para var? Bakmam lazım.
Kanaat notuyla sınıfta kalan öğrenciyim. Pardon, kanaat notuyla takdir kaçıran öğrenciyim.
Çekiyoruz.